Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir arızayla karşılaştık. Arabamızın egzoz doluluk oranı yüzde yüz. Arabamız çekmiyor. Euro dört araba, eski model ama hani biz de sebeplerini araştırdık. Bu arada arabamızın manifoltu patlamış. E, emme manifoltunun giden boruları patlamış. Bunlarla ilgili diye arızamız. Onları yaptık. Arabamızda bir sorun daha oluştu. Egzoz çıkışı hala sorunu diye. Egzozumuzu sökmek istedik arkadaşlar. Ben hayatımda böyle bir işçilik görmedim. Şöyle benzinli arabanın katalizörünü buraya uydurmuşlar. Ve çok dar. Yani bunun buradan hava çıkışı mümkün değil. Gördüğünüz gibi bir şeyler uydurmuşlar. Onu da uydurmuşlar ama bu da çok önemli değil. Partikül filtresinin içine böyle bir şey yapmışlar. Sacdan falan kapatmışlar. Partikülü de uydurarak buraya takmışlar. Taktıkları için de partikülün içi tıkanmış. Jenerasyon yapma şansı yok. Partikül iptal. E G R'si iptal. Partikül iptal. Malzeme benzinli arabanın bir dört arabanın ben şeyi katalizörü. Onu buraya takmış. Bunu bu şekilde kırık bir şekilde böyle bir işlem yapmış. Yani ben hayatımda böyle kaliteli bir usta görmedim. Böyle ustalar bize hep lazım. Ancak böyle bunun sayesinde para kazanabiliyoruz. İşte şimdi bunu içini tekrar dolduracağız. Orijinal şekliyle şunu e, atacağız. Buraya tekrar egzozu söküyorum. Egzozun içerisine katalizörünü yaptıracağız. Bunun ısı sensörleri kırılmış, bunun yüzünden ısı sensörlerini değiştireceğiz. Beyne program atmışlar, partikül iptal etmişler. Partikülü tekrar programlayacağız. Tekrar yeni model aynı sistemine yeni çevireceğiz. Yani ustalara tavsiyem böyle şeyler yapmayın. Sırf para kazanacağım diye. Şu egzozun haline bakın. Abimin yüzü artık şeyi değişmiş, şekli şemali değişmiş para harcamaktan. Artık imanı gevremiş diyorlardı eskiden. Yani öyle olmuş, artık bir isyanla geldi bize. Biz de açtık baktık. Gerçekten çok kaliteli bir işçilik yapılmış, görüyorsunuz. Şunu yapan ustaya ben helal olsun diyorum. Hep beraber alkışlayalım arkadaşlar. Yani çok başarılı bir ustaymış. Teşekkür ediyoruz. Böyle ustalar lazım bize. O yüzden kimsenin parasını böyle basit şeyler yaparak almayın arkadaşlar. Paramızı helal kazanıyoruz. Helal kazanalım. Ee, videomuzu da beğendiyseniz abone olun. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani şunu görünce her şeyim değişti. Konuşmayı bile unuttum yani. Ee, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.